Acaba çevirsem böyle görsek kendimizi.
Güzel. Hayır böyle. Böyle. Burada bizim sözümüz geçiyor, sizin sözünüz geçmiyor. Çekesin mi çekilmesin mi?
Ta Kıbrıs'tan geldim.
Yayınlar.
Ben kendimi görmem ama.
Dedi.
Kameraya koydu önüme. Güzel görünürüm.
Tabii ki.
Tamam. Ünlü olacağım çünkü.
Bunlar hepsi yayınlayacağım yalnız.
<laughs> Sakın.
Hepsi, hepsi yayınlayacağım.
Sakın. Tamam.
Ne kadar oldu tanışalı?
Otelde. Neredeyse bir sene.
Bir sene önce annenle beraber bu kadar randevu aldım bu adam için mi bilmem ne dedim.
Bir sene önce Kıbrıs'tan geldim. Beş saat seni bekledim. En iyi kuaför dediler.
Nerede öyle bir şey yok. Bütün kuaför hepsi çok iyi benim için.
Sonra saç saçlarım geldiğimde bütün dipleri takma saçlardan dolayı hepsi küflüydü. Ve ben Kıbrıs'ta
Kıbrıs çabuk. Şimdi geldiğinde saçlarında kaynak var.
Evet.
Kaynakları da sürekli kullandığın için diplerin hassaslaşmış ve çürümüş gibi.
Küflendi.
Çürümüş.
<laughs> Küflendi işte.
Bu da neden sürekli taktığın için.
Evet.
Ben bunları çıkaracağım dedim. Yok çıkaramazsın dedi.
Evet. Ben dedim kendimi daha iyi hissederim böyle dedim.
Bunu bir dinlendirmen lazım. O kadar çok istiyorsan ben sana bir saç yaptıracağım. İstediğin zaman onu takarsın dedim.
Evet. Takma saçları ilk çıkarttığımda saçlarım topladığım zaman arkada bu kadardı.
Yıpranmıyor.
Ve sonra bir senedir her ay Kıbrıslardan geldim ve bu saçı sen bana düzelte düzelte çok çok güzel oldu saçım.
Yok sana boyalarını gönderiyorum oraya.
Evet, düşün ta Kıbrıs.
Kuaföründeki tarifini gönderiyorum. Yine tutup geliyorsun.
Evet.
Yazık o kadar yolu tep ediyorum.
Evet.
Yine geliyorsun. Teşekkür ederim.
Gelirim. Gelirim. Her ay gelirim.
Ben de size layık olmaya çalışıyorum. Ben de bu saçsız yaşayamadım.
Önemli bir saç.
Al sana dedim çok güzel bir saç yap.
Bak bu saç önemli bir saç.
Takarsın dedim. İstediğin zaman kullanırsın.
Evet. Sonra bak böyle olurum.
Kullanırsın. Şart değil kaynaklar. Bu işi çok iyi yapan iki tane arkadaşım var.
Evet, çünkü saçlarım saçlarım
Onur kardeşim geçen bir seyahatteyken söylemiştik. Bunu hadi taktınız iki ay sonra çıkartıp en az iki ay dinlendirmeniz gerekiyor.
dinledirmek gerek.
O saçı takıyorsunuz. Sanki sizin saçınızmış gibi devam ediyorsunuz. Sizin saçınız değil. Çıkardıktan sonra kendinizi saçsız hissediyorsunuz. Olabilir.
Çok kötü hissettim ilk ama o kadar bir güzel kestin, o kadar bir güzel boyadın ki becerdin, becerdin yani.
Ya bırak şimdi.
Beni bir şekilde ikna ettin çünkü gerçekten bunalıma girdim o uzun saçları çıkartınca. Şu an saçım var.
Evet.
Saçım yoktu geldiğimde.
Uzamıyordu da.
Hayır, uzamazdı.
Gölge istiyorum diyordun. Ya.
Gölge değil, slide, slide.
Slide istiyorum. O zaman slide'ı hazırlayın bana çocuklar. Oldu mu? Gitti mi kızıllık?
Gitti. Şimdi slide isterim.
Uygulama var mı sende?
Var tabii.
Kazandın mı?
Çok, çok.
Gerçekten.
Hemen gösteriyorum. Bugün sallamadım ama. Sallayalım. Salladık. Kazanamadım. Bak kaç puan. Ben salladım.
bin dokuz yüz puan kazanmış.
<laughs> Çok iyi.
Diyorlar.
Ama bak ısrarla her gün sallaman lazım. Öyle üç gün salla, beş gün bırak olmaz.
Yakında yine bir sürpriz var.
Sürpriz var. Ne?
Uygulamayla ilgili sürprizler var. Bizi takipte kalın.
Evet. Ay şu an çirkinleşti. Acaba vazgeçerim bu slide'dan.
Mühim olan sonu.
Evet tamam.
Bunlar.
Anladım şimdi tığları farklı farklı tığlar kullanıyorum.
Neyi anladın?
Bazı yere ince, bazı yere kalın.
Aferin.
Anladım. Tamam.
Her numara var.
Senin önünde şimdi şapka çıkardırım. Olamaz öyle bir şey. Vallahi muhteşem. Bayıldım. Bayıldım. Ne zaman geleceğim Kıbrıs'a?
Geliyorsunuz ya ben niye geliyorum?
Tamam ama herkes bana sorar. Bu saçta çok büyük emek var.
İşimiz bizim. Herkes kendi işini yapacak.
Yok böyle bir şey. Yok yani.
Misin vakası.
Tamam.
Buyurun saç istiyorum.
Teşekkür ederim. Sarıl.
Sağa sola yavaş yavaş bak. Şöyle yavaş bak bak.
Sabit Akkaya farkı, süpersin, eline sağlık.
Evet.
Ya böyle bir şey olamaz. Zaten bu yaşanacak bir şey. Sabit Akkaya yani. You are the best. <laughs>